Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün Damaskus çelikleri ile ilgili bir içerik yapacağız. Şimdi biz zannediyoruz ki Damaskus çelikleri tarih boyunca Damaskus denilen bölgede yapmış ki şurada bir harita görüyorsunuz. Adana'dan aşağı doğru indiğinizde Suriye'de Damaskus bölgesini zaten buldunuz. Evet, Damaskus Suriye'de bir bölgenin adı. Yani çeliğe atfedilmiş ama aslında bir bölge. Biz zannediyoruz ki Damaskus bölgesinden çıkmış bir çeliktir, lakin böyle değil arkadaşlar. Tarihine baktığınız zaman Damaskus çeliğinin yapımında kullanılan ham madde dediğimiz o yapı aslında Güney Hindistan'dan geliyor. Çok ilginçtir. Bu çeliğe normalde Wootz çeliği deniliyor. Yani bizim anlayacağımız şekilde kek çeliği ya da pota çeliği. Güney Hindistan'dan gelen bu çelik Damaskus bölgesinde şekil verilerek kılıç haline getiriliyor, çakı haline getiriliyor, bıçak ya da hançer haline getiriliyor. Biz de buna tarihte Damaskus çeliği diyoruz. Kökenine baktığımız zaman ukku kelimesiyle karşılaşıyoruz. Ukku kelimesi de güçlü anlamına geliyor. Böyle gururlu, vakur, ciddi anlamda çok güzel sıfatlar yüklemişler çeliğe ama bu nasıl yapılıyor? Öncelikle buna bakmak lazım. Şimdi bizim göveç dediğimiz, böyle hani ağzını hamurla mühürlüyorlar da fırına veriyorlar ya. Aslında bizim kek çeliği dediğimiz, wootz çeliği dediğimiz şey de böyle minik minik madenlerin bir araya getirilmesiyle, işte bunun içine karbonu koyuluyor, sülfürü koyuluyor, bir dünya malzemesi giriyor. Ama çok ilginçtir, yapım aşamasında o göveçe bunları katman katman koyuyorlar. Üzerine taze ağaç yaprağı koyuyorlar. Üzerine de kırılmış camlarla örtüyorlar. Bunun sebebi şu: İçerideki malzemeler nemini kaybetmeye başlıyor. Evet, cam eriyerek bir katman oluşuyor ve mühürlüyor ama bu yeterli değil. Taze yaprakların açığa çıkartmış olduğu nem içerideki dengeyi sağlıyor ve nihayetinde inanılmaz bir çelik çıkıyor ortaya. Böyle yüz yuvarlak, top kek gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu ham madde olarak kullanılıyor ki şurada Selahaddin Eyyubi'nin kılıcını görüyorsunuz. Burada da son dönem dövülen Damaskuslardan birini görüyorsunuz. Baktığınız zaman bu iki Damaskus'un birbiriyle alakası yok. Günümüzde yapılan Damaskuslarda katmanlar çok bariz bellidir. Yani birbirinden ayrılır. İşte siyah gri, siyah gri diye gözle görülebilir. Desen olarak belki daha güzeldir. Bunu inkar etmiyorum. Ama Damaskus dediğin çeliğin yapısı Selahaddin Eyyubi'nin kılıcında gördüğünüz gibidir. Hazır bu konuya girmişken de şunu açıklık getirelim. Şimdi tarihte böyle enayilikler çoktur, çok fazla tartışılıyor. İşte Selahaddin Eyyubi Türk müdür, Kürt müdür? Şimdi normalde bunun etnik tartışmasına girmeyeceğim ama arkadaşlar şunu kabul etmek gerekiyor. Selahaddin Eyyubi bir Kürt kumandandır yani. Bunu niye inkar ediyorlar, bunu da anlamış değilim. Böyle enayilikler dediğim gibi çoktur. Bunu tartışmanın dışında bırakalım ama kabul etmemiz gereken bir gerçektir. Müslüman alemine büyük katkıları olmuş ciddi anlamda önemli bir komutandır. Hatta Damaskus bölgesinin etrafında bulunan demir madenlerinin verimli olanlarının korunabilmesi için de ciddi anlamda güzel kaleler yaptırmıştır. Yani bütün bölgeye hakim olan ve madenleri koruyan çok güzel karargahlar yaptırmıştır. Son dönemlerde diye başlamama gerek yok. Çünkü ciddi anlamda bin sekiz yüzlü, bin dokuz yüzlü yıllardan başlayarak günümüze gelmiş araştırmalar mevcuttur. Siz içeriği izlemeye devam ederken ben resmi belgeleri kenarlarda paylaşacağım. Ekranı durdurup isterseniz büyüterek bunları okuyabilirsiniz.
Bunlar İngilizce kaynaktır arkadaşlar. Türkçeleştirmeyeceğim. Lütfen araştırıp bulun. Burada şu tarz sorular sorulabilir. Ya arkadaşım, madem Damaskus dediğimiz bu çelik türü bu kadar meşhur, bu kadar güçlü, bu kadar efektif, niçin Müslüman alemi bütün orduyu bu çeliklerle donatıp Haçlıların içinden geçmedi? Benim kendi şahsi fikrim şudur. Şayet böyle bir gücü herhangi bir askere emanet ederseniz ve bu asker savaş alanında şehit olursa kullanmış olduğu silahın düşman eline geçmesi durumu söz konusudur. Benim bulabildiğim en mantıklı açıklama budur. Ama tarihe baktığınız zaman şöyle bir durum var. Bu tarz çelikler arkadaşlar normal düz askerlere verilmiyor. İşte komutanlar, maraşaller, generaller, yani böyle hakikaten böbrekli adamlara veriliyor. Çok değişik bir tabir oldu bu. Bir nevi rütbe simgesi olarak da görebilirsiniz. Yani bir, bir komutanın forsudur kullandığı kılıç. E bu sebepten dolayı da bence sadece böyle üst rütbeli komutanlara verilmiştir tarih boyunca. Ki Osmanlı Devleti'ne bakacak olursanız da çok aman aman Damaskus kullanımı yok. Kavisli kılıçlar vardır. Bunların sebepleri vardır. Çünkü kullanım teknikleri Avrupa'daki kullanım teknikleriyle farklıdır. Bu da başka bir içeriğin konusu. Bizde her şeyi millileştirmek gibi bir enayilik vardır. Enayilik deyince de aklıma şu geldi. Haçlı Seferleri döneminde Aslan Yürekli Richard Müslümanlara esir olarak düşüyor. E savaş geleneği bizde biraz farklı. Komutan diyorlar, sonuçta bir milletin lideri, saygıda kusur etmeyin diyerek misafir olarak ağırlıyorlar bak. Kendisine banyo hazırlanıyor. Bildiğin geniş bir küvette böyle ve yıkanabilsin diye bir tabağın üzerinde bir kalıp sabun getiriyorlar Aslan Yürekli Richard'a. Adam diyor ki ulan bunlar ne kadar kibar insanlar, böyle hani yıkanırken yemem için bana peynir ikram ettiler. O sabunu yemeye çalışıyor. Bak bu şaka değildir. Tarihte böyle enayilikler çoktur. Hani hep diyorlar ya işte Avrupa çok medeni. Oğlum Avrupa'nın medenileşmesi ortalama bin sekiz yüzlü yıllardan sonra başlamış. Bunların orta çağına bakacak olursan bok içinde yaşıyorlar. Yani senede bir kere yıkananlar soylular. Öyle söyleyeyim ben size. Halk yıkanmak nedir zaten bilmiyor. Bizim tarihimize bakacak olursanız daha Osmanlı ortada yokken Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ta o dönemlerde bizde kurna sistemleri var. Hamam kültürü var. Bizde böyle bir temizlik varken adamlarda bu yok. Ama sonradan sonraya tabii adamlar bizi geçmiş. Bir de böyle bir durum var. Şimdi bizi beğenmiyorlar. Bu da başka bir içeriğin konusu. Ne diyorduk? Biz de her şeyi millileştirmek gibi bir enayilik olduğu için biz Damaskus çeliğine de Şam bölgesinden çıkma, hatta Şam çeliği diye de geçiyor. Aslında böyle bir şey yok. İçeriğin başından beri söylüyorum. Ham maddesi Güney Hindistan'dan geliyor. Wootz çeliği olarak geçiyor. Yani wood steel olarak geçiyor. Raw steel dediğimiz, raw metal dediğimiz kısmı kek dediğimiz kısmıdır zaten. Ve günümüz Damaskuslarından çok çok farklıdır. Yani yapısal anlamda günümüzde halen Damaskus çeliği yapılabilmiş değil. Bizim günümüzde yaptıklarımız estetik açıdan Damaskus'un kuzeninin kuzeninin, yani bu Nasrettin Hoca'nın işte tavuğun suyunun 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 suyuna çorba muhabbeti var ya, uzattıkça uzatılabilir bu. Bunun gibi bir şeydir. Evet, görsel anlamda biz bunu seviyoruz, lakin gerçeği yansıtan bir çelik türü değil. E şimdi diyeceksin ki arkadaşım günümüzde bu kadar teknoloji varken ta işte bin yıl önce, iki bin yıl önce yapılan bu teknik nasıl oluyor da kopyalanamıyor, nasıl oluyor da çözülemiyor?
Yani bugün baktığınız zaman Amerika'da beş altı tane yetmişlerinde, seksenlerinde hatta doksanlarına merdiven dayamış olanlar da var. Metalürji mühendisi olan adamlar bunu çözmeye çalışıyorlar ve adamların dediği tek kelime şu: halen yaklaşabilmiş değiliz. Ama takipçilerimizden bazıları işte abi bak Avustralya'da bir adam var işte Damaskus çeliği yapıyor diyorsun. Bir bakıyorsun adam gerçekten pota çeliği yapıyor. Şimdi Wootz diye geçtik, Ukku'ya bağladık. Damaskus çeliğinin atası dediğimiz, işte bu Wootz çeliği dediğimiz olayın bizim dilimizdeki karşılığı pota çeliği arkadaşlar. İncelediğimiz zaman evet bu Avustralya'daki beyefendiden tutun, Türkiye'de birkaç kişi yapmaya çalışıyor, Avrupa'da yapmaya çalışan birkaç kişi var. Bunların çalışmalarına baktığınız zaman evet kek çeliğine yakın çelikler var ama en nihayetinde ürün olarak ortaya çıkan sonuca baktığımız zaman yine birebir aynısı değil. Yakın ama aynı yapıda değil. Yani o mikronluk düzey henüz tutturulabilmiş değil. İnşallah bunu çalışmalarla güçlendirip yakın zamanda çözerler. Çünkü bu ciddi anlamda dünyanın çözemediği, geçmişimize ait kaybolmuş bir teknoloji, kaybolmuş bir mistik sır olarak görülüyor. Gizemdir bizim için. Çok güzel bir şey ama kaybolmuş. Kaybolmasının sebebini söyleyeyim. Böylesi bir çeliğin dünya üzerinden silinmesinin sebebi İngilizler arkadaşlar. Dünya üzerinde dövülen son Wootz çeliği bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz ellili yıllara ait ki şöyle bir vesika paylaşıyorum şimdi sizinle. Burada görebilirsiniz. Bu yıllarda İngiltere'nin Hindistan'da uygulamış olduğu sömürgecilik politikası gereği oradaki düzeni bertaraf etmişler. İşte demirci ustalarını başka yere sevk etmişler, kendi ustalarını getirmişler, saçma sapan şeyler yapmışlar ve bu sırra vakıf olan kişiler kaybolup gitmiş. Düşünün bak iki bin yirmi üç yılındayız. En son çelik bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz elli yılında yapılmış. Aradaki farka bakın. Hani elli yıl oradan desen, yüz yıl buradan yüz elli, yirmi küsür, yüz yetmiş, ortalama yüz seksen yıldır kaybolan bir teknolojiden bahsediyoruz. Şimdi İngilizlerden söz açıldı, bu bilgiyi de vereyim. Hani normalde yabancı filmlerde sürekli fuck kelimesini duyuyorsunuz ya, fuck, fuck, fuck. Kral kontrolünde zina. İç savaşlardan dolayı öyle kırılmış ki nüfus, erkek nüfusu kalmamış. Lan ne yapalım ne yapalım derken kral demiş ki ulan bir bina yapın kompleks, içine doldurun avratları, erkeklerin tamamı girip bütün kadınlarla ilişkiye girsin, hamile kalsınlar işte artık kim kimden hamile kalıyor bilinmiyor, öyle bir kayıt da yok yani, sadece üreme olarak düşünülüyor bu durum. Ondan sonra da nüfus çoğalmaya başlıyor. Bu yüzden tarih boyunca derler ki bütün İngilizler çocuğudur yani. Çünkü fuck kelimesinin kökeni dediğim gibi buraya dayanır. Kral kontrolünde zina. İngilizlerin tarihe kattığı çok şey var lan. Tamam Damaskus çeliğini silmişler tarihten ama Hollywood onların sayesinde ayakta. İçinde fuck kelimesinin geçmediği herhangi bir yayın izleyemiyoruz. Bizdeki karşılığını biliyorsun siktir. Bizdeki karşılığı belki bu olabilir. Tam karşılamıyor ama olsun. Neyse konuyu toparlayalım. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani Damaskus çeliğine sahip olmalıyım diyerek hareket ediyorsunuz. Güzel, bunu anlıyorum. Yani evladiyelik olsun diye görsel anlamda böyle bir teşhirlik bir ürün olarak görüp alabilirsiniz. Ama gündelik kullanımda zaten ciddi anlamda sıkıntılar yaratan bir üründür bu. İki karbon çeliğinden bahsediyorsunuz ki zaten karbon çeliğini kullanmak zor biliyorsunuz. Bu çelikler birbirine yedirilip bıçak haline getirildikten sonra asidik işleme tabi tutuluyor.
Yani bunu asidik işlemeye daldırıyorsun, çıkartıyorsun ki o kontrastlık elde edilebilsin. E şimdi bunu gündelik olarak kullanmaya çalışan kişiler bakımını düzgün yapmadıklarında çelik paslanmaya başlıyor. Dönüp soruyorlar ondan sonra, abi işte Damaskus çeliğim var ama paslandı, ne yapmalıyım? Yapılabilecek şeyler basit. Perdah atmanız gerekiyor ama yüksek giritlerde, yani yüksek kum derecelerine sahip perdahlar atmanız gerekiyor. E bunu yaptığınız zaman da asidik işlem sonrası elde edilen o kontrast görüntünün ortadan kaybolması durumu. Perdah işlemini yaptıktan sonra o kontrastın ortadan kaybolması durumu söz konusu. Abi işte perdah attım, bıçağın rengi değişti, bambaşka bir şeye dönüştü. Aslında rengi değişmedi. Asidik işleme sokmanız gerekiyor ki eski haline geri dönebilsin. Bu yapılabilir, sıkıntı yok. Hani ben bununla uğraşırım arkadaşım, ben keyif alıyorum diyorsanız gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Şu konuya da açıklık getirelim. Türkiye'de yıllardır kendi eliyle çekiçle, örsle uğraşarak Damaskus çeliği hazırlayan zaten yok. Şu an Türkiye iç piyasasında satılan Damaskus çeliklerinin birçoğu Denizli'de üretiliyor. Ali'ye buradan selam olsun. E çoğu da Pakistan üzerinden geliyor. Herhangi bir atölyeden Damaskus çeliği almaya kalktığınız zaman arkadaşlar bu adamlar bu çeliği kendileri dövmüyor. Arıyor, diyor ki elinde hangi modeller var, lama ölçülerin ne? Şöyle bir bıçak yapacağım, bu ölçüye uygun lama olarak hangi motifler var? Bu motifler arasından güzel olanı müşteriye sunuyor. Adam diyor ki şu modeli beğendim, tamam diyor. Onun siparişi geçiliyor, tedarik ediliyor ve bıçak haline getiriliyor. Bunda yanlış bir şey yok. Çünkü Damaskus çeliğini dövmek ciddi anlamda sıkıntı. Hani günümüzde teknolojik gelişmeler sayesinde bunlar bildiğiniz şahmerdan kullanılarak yapılıyor. Kimse çekiçle, örsle uğraşmıyor artık. Hani o Japonya'daki samuray kılıçlarının yapılma süreçleri üç kişi oturuyor iki ay, üç ay, dört ay farklı tekniklerle bunları dövüyor ya. O bizde yok. Kafaya takılacak bir şey de değil. Yani bu ha makinede dövülmüş ha elle dövülmüş. Ki bana göre makinede dövülmesi daha iyidir. Çünkü makinenin her vuruşu aynı tonajda. Çok merak ediliyordu da buna bir açıklık getirelim diye bu bilgileri sizle paylaştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz hususlarda lütfen bana ulaşın ki Instagram adresimiz aşağıda yer alıyor. Oy, bu sıcakta yapılacak tek bir şey kalıyor. Ben birazdan denize gidip sizin için yüzeceğim. Bak her şey sizin için, net söylüyorum. Bir sonraki içerikte görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.